Hoş geldiniz. Bugün sizlerle hesabımın son yorumunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın ilk önce arkadaşlar sezon 17'nin kıyafeti var. Arkadaşlar işte böyle karanlık kartı var. Böyle şey sesi. Ay arkadaşlar can kurtaran seti var. Arkadaşlar sezon 15 şey var. Bir de arkadaşlar work şeyi var. Work zırh var. Evde kask vardı, kask yok. Neden yok? İşte böyle korsan bandına var. Orada arkadaşlar burada dondurma var. Orada pembe karşı. Orada kırmızı DJ şapkası var. Bir de şapkası iki tane. Gözlüklerde topraklar maskesi. Çerçeveli gözlük siyah. Bir de gözlük var. Böyle. Ve arkadaşlar bunu da dün çıkarttım. Aslan zırhı maskesi. Sonra herkes var. Sonra bronz maskesi var. Arkadaşlar buradaki maskeyi ben bir ay kullandım. Arkadaşlar işte bu böyle bir ceket. Yani bayağı bir şey var. Hepsini giymiyorum. Arkadaşlar çünkü gereksiz bir yandan da. Bu var. Arkadaşlar. Bunları geldiğimde bunlar var. Arkadaşlar bu şeyi kullandım. Bu hip hop şeyini. Orada bunu kullandım biraz. Arkadaşlar bu arada en çok kullandığım bu. Kumaş pantolon. Orada dar eşofman mavi. Orada işte siyah pantolonu. Orada kanlı tam taktik pantolonu. Kargo pantolon. Oradaki ilk pantolon. Arkadaşlar ayakkabılar geldiğimizde çok çok bir şey yok. Bu kadar var. Arkadaşlar silah efendimize geldiğimde böyle burada böyle M4 TS'ni var arkadaşlar. Bu herkesi vardır çoğunlukla.
Şeyim var, desenim var. Sonra başka var mıydı? Vallahi hatırlamıyorum arkadaşlar. Var. Arbalet yok. Evet işte arkadaşlar böyle. İşte benim kullandığım desen bu. Böyle daha iyi bu desen. Şimdi arkadaşlar bu arada H için şimdi başka kullanacağım. Hangi şeyi kullanayım? Yani bu daha iyi. Ya bu da güzel. Ya bu da güzel. Bu da güzel. Yani bu da güzel bana göre. Hemen çoğunlukla onu kullandım. Şu maske. Ha, başka maske olarak bunu kullansam olmaz da. Ama bunu kullandım. Arkadaşlar video buraya kadar arkadaşlar. Bugün hiç halim yok. Gerçekten acayip yorgunum. Arkadaşlar daha videolar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle.